Şimdi değerli uzman konuğumuzu ağırlayacağız ama bu defa stüdyomuzda değil, sözü Ankara'ya bırakacağız. Diş hekimi Tansu Erakman bizimle birlikte olacak, uzman doktor, çene cerrahisi ve protetik tedavi uzmanı olduğunu söyleyelim ve bugün Dünya Diş Hekimliği Günü aynı zamanda hem hocamızı hem de ekranları başında izleyen tüm diş hekimlerinin de gününü kutlayarak başlayalım sohbetimize. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Şahla. Nasılsın?
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam. Çok iyiyiz. Şimdi Covid dönemini, bu süreci ve özellikle ağız ve diş sağlığımızı konuşmak istiyoruz sizinle. Çünkü bu dönemde sanki biz ağız ve diş sağlığımızı ihmal ediyoruz ve belki de basit çözülebilecek tedavilerle olacak işlemler sonrasında daha büyük sorunlara yol açıyor gibi hissediyorum.
Evet. Doğru, doğru. Aynen öyle. Aynen öyle Şahlacığım. Yani çok basit tedavileri pas geçtiğimiz zaman ileride daha büyük problemlerle de hastaneye başvurmak gerekebiliyor. O yüzden önemli bir konu.
Hı hı. Peki anlatalım mı hocam? Covid öncesi ve Covid sonrası ne gibi önlemler alınıyor ve bu dönemde diş hekimine gitmeyi ihmal etmeli miyiz, gitmeli miyiz, gitmemeli miyiz? Aslında kafamızda karışık.
Oo, <laughs> tabii çok güzel bir soru. Bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim. Biz hastaların diş hekimlerine gitmelerini öneriyoruz ve şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü özellikle şu dönemde çok basit bir dolgunun kırılması bile çok büyük sorunlara sebep olabiliyor. Veya bir diş eti hastalığı önemli kalp sorunlarına kapı aralayabiliyor. O yüzden mutlaka mutlaka biz hastanelere, çok özür diliyorum, diş hekimlerine gitmelerini öneriyoruz. Bu şekilde de aslında biz bir nevi hastanelerin yükünü de hafifletmiş oluyoruz. Dolayısıyla da çok vakit kaybetmeden bütün önlemleri alarak kliniğe gitmek oldukça önemli.
Peki klinikte almış olduğunuz önlemlerden de söz edelim isterim. Çünkü bildiğim kadarıyla zaten diş hekimleri, klinikler, hastaneler çok ciddi önlemler alıyor hijyenle ilgili ama Covid sonrasında sanırım bu önlemler daha da mı arttı? Diş hekimleri açısından soruyorum.
Evet. Evet, evet, oldukça arttı. Hatta şöyle bir tarihçeyle ben sana başlayayım istersen Şahla. Mart 2020'de çok acil tedaviler haricinde diş tedavilerini, diş hekimliği hastalarını bıraktık. Çünkü o dönemde hem virüsün yayılma hızını azaltmamız gerekiyordu, teması azaltarak, hem de çok önemli olan koruyucu ekipmanın hastanelere sevk edilmesine katkımız olması gerekiyordu. Fakat Mayıs ortasına itibaren artık yeni standartlarla rutin hasta tedavilerine tekrar başlamış olduk. Örnek vermek gerekirse tabii o dönem, daha önceki dönemlerde kliniğe gelen hastalar şu anda çok farklı bir klinikle karşılaşıyorlar. Örnek vermek gerekirse gazete, dergi gibi şeyler artık ortada yok. Onları kaldırdık temas olmasın diye. Herkes tabii ki elbette maskeyle oturuyor. Gelenlerin <clears throat> ateşini ölçüyoruz kapıda. Hemen akabinde ellerini yıkamalarını istiyoruz. Birbirinden belli mesafelerde oturmasını istiyoruz hastalarımızın. İşlemleri yaparken de tabii artık hasta koltuğa oturduktan sonra da aldığımız önlemler var. Onlardan birisi örneğin hastaya hiçbir işlem yapmadan, daha başlamadan bir gargara yaptırıyoruz. Bu gargara virüsün havada yayılması önlüyor. Biliyorsun bizde aerosol çoktur. Aerosol neydi? Koronavirüsün damlacık yoluyla bulaşmasında etkili olan o damlacıklara verilen isimdi. Dolayısıyla bizim diş hekimliğinde çoktur. O yüzden aerosolü azaltmak için her şeyi yapıyoruz. Özellikle cerrahi aspiratörler kullanıyoruz ki bu aerosol havaya çok fazla yayılmasın diye. Hastalar arasında belli bir süre bırakıyoruz. Ortamı havalandırıyoruz. Çok üşüsek bile pencereleri açıyoruz. Doğal havalandırma sağlıyoruz. Klimaları zaten artık kullanamıyoruz gibi pek çok önlem alıyoruz aslında.
Peki hocam, aslında bu bahsettiğiniz önlemler hastalar için aldığınız önlemler. Şunu da çok merak ediyorum. Şimdi siz hekimler olarak, çalışanlar olarak çok yakın bir mesafede çalışıyorsunuz hastayla. Hekimler olarak nasıl önlemler alıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Evet.
Kendinizi nasıl koruyorsunuz?
Şahla şöyle, aslında işin daha zor kısmı orada. Çünkü kliniğe girdiğimiz andan itibaren N95 maskelerimizi takıyoruz. Onun üzerine bir maske daha hatta takaraktan, ventilli maskelerde bir maske daha takaraktan çift maskeyle önlemlerimizi alıyoruz. Üzerine koruyucu shield ya da gözlükler kullanıyoruz ki benim tercih ettiğim gözlük tipi olanlar, yani tam olarak gözü kapatanlar. Tabii bunların üzerinde bazı özel ekipman, kıyafetler de giyiyoruz. Aslına bakarsan biz tüm hastalara Covid'li hastaymış gibi yaklaşıyoruz. Çünkü standart değişiyorsa eğer bir klinikte sterilizasyon veya dezenfeksiyon standartı, o klinik zaten steril değildir düşüncesinden yola çıkaraktan. Dolayısıyla bu ekipmanları giymek de biraz yorucu oluyor. Yani günde yaklaşık ben 8-9 saat N95 takıyorum. Tabii bizim mesleğimiz biliyorsun konuşmaya ve anlatmaya da dayalı bir meslek olduğu için bazen öyle oluyor ki hani konuşmak, anlatmak, tedavi yapmaktan daha yorucu oluyor. Nefesimiz bize çok zor yetiyor. Bu tip zorluklarla karşılaşıyoruz.
Ekran başında izleyen hocam, izleyicilerimize, şimdi ağız ve diş sağlığı öyle bir konu ki eminim hepimizin vardır mutlaka bir sorunu. Bu süreçte ne gibi tavsiyeleriniz olacak? Özellikle hani dişlerimizle ilgili sorun yaşamamak için bakımını nasıl yapmalıyız, neye dikkat etmeliyiz?
Evet. Şöyle ki, şimdi zaten normal rutin bakımlarını asla aksatmamaları lazım. Fakat bu geçtiğimiz dönemde şuna dikkat ettik. Bir kere yeme içme alışkanlıklarımız değişti. Yani artık evden çalışma arttığı için, daha çok evde kaldığımız için evde biraz daha abur cubur tarzı yiyecekler. Dolayısıyla diş çürüklerinde artışlar başladı. Bununla beraber hani dışarıya çıkmadığı için insanlar işe gitmediği için biz ağız bakımında da bir azalma görüyoruz. Dolayısıyla ilk başta buralardan başlamak gerekiyor. Yani önce yeme içme alışkanlıklarımızı normale çevirmek, yani bu çürük yapıcı, şekerli gıdalardan uzak durmak. Düzenli bir şekilde dişlerimizi fırçalamak, günde 3 defa biz hep bunu öneriyoruz, sabah, öğlen ve akşam olarak. Diş fırçalama sıklığımızı minimum 2 dakika ama idealde 3 dakikaya çıkararaktan bunları yapmamız lazım. Ağız gargaraları, günlük gargaralar kullanılabilir. Fakat bizim önerdiğimiz özel gargaraları mutlaka bizim kliniklerimize gelerek diş hekimlerinin reçete etmesi gerekiyor.
Peki hocam şunu da merak ediyorum. Şimdi tedavi alan, bazen ağız ve diş sağlığımızla ilgili yaptığımız tedaviler uzun sürebiliyor. Birkaç ayımızı alabiliyor. Bu süreçte olan kişilerde özellikle bu tedaviyi yarıda bırakıp işte bu pandemiden, salgından korktukları için bırakan hastalarınız var mı? Bunu merak ediyorum.
Şöyle ki bu dönemde tabii tedavisine ara verdiğimiz hastalar var. Özellikle risk grubunda olan hastalarımız, 65 yaş üzeri hastalarımız. Örnek olarak söylüyorum, biz dişlerini çekmişiz, implantlarını yerleştirmişiz, bütün çürüklerini temizlemişiz. Yani ağzı steril, temiz bir hale getirmişiz. Ama sadece diş eksiklikleri var. Yani yeni dişlerini daha takmamışız. Bu tip hastalarımızda evet bekledik. Salgının, pandeminin düştüğü dönemlerde onların tedavilerine devam ettik. Kimisine biraz daha bekledik. Fakat acil olarak ağrısı varsa ya da bir dolgusu kırıldıysa, diş eti tedavisi yaptırması gerekiyorsa, diş etlerinde kanama varsa, hani şu önümüzdeki 3-4 haftalık süreç evet beklenebilir biraz daha sayılar azalması için, ama ondan sonra mutlaka mutlaka bu tedavilerin yapılması lazım. Çünkü bunlar yapılmadığı takdirde olay daha da büyüyebiliyor. Çok basit bir örnek, diş eti hastalıkları kalp hastalıkları riskini arttırıyor. Bununla ilgili pek çok çalışma var. O yüzden basit bir temizlik bile oldukça önemli oluyor inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Uzman Doktor Tansu Erakman Ankara stüdyosundan bağlandı ve önemli bilgiler paylaştı bizimle.